Azıcık seveyim. Herkes seviyor. Ne olur ben de seveyim bak. Lütfen yapma. Aa! Gitme ne olur. Lütfen.
Evet, yine yalvarma modundasın.
Hadi gel birazcık seveyim bari. Bak burayı da çizdim. Gel. Azıcık seveyim. Azıcık.
Şu an kediye öyle bir yaklaşıyorsun, tırmala beni demek istiyor.
Ne, ne yapmamı önerirsin?
Oynat.
Neyle?
Arkadaşlar merhaba. Bu arada Süheyla ve Gofret hiç anlaşamıyorlar maalesef. Süheyla'yı sürekli tırmıklıyor. Çünkü Süheyla kediyle nasıl konuşulur, nasıl davranılır, nasıl ilgilenilir bilmiyor.
Anne bak yaptığım şeyi göster. Ya ben hayatımda kaç kere kedi baktım, dalga mı geçiyorsun benimle?
Sen hayatında hiç kedi bakmadın. İlk defa Gofret'e bakıyorsun ama hiçbir bilgin yok. O yüzden Gofret'i, Gofret'i tanımıyorsun.
Ağlayacağım şimdi.
Gofret de sana karşı hiç nazik davranmıyor. Bu bir gerçek.
Bak.
Ee, zinciri nerede Gofret'in?
Ne zinciri ya?
Gofret sallanan şeylere bayılıyor mesela.
Gel.
Hı. Bu arada arkadaşlar Gofret'in, Gofret'in gözleri normale döndü. Söyle, göster bize Gofret'in gözlerini. Sakin, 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 relax.
Al bak.
Gofret. Ama kamerada hafif mavi görünüyor. Arkadaşlar mavi falan değil gözleri.
Şöyle alabilir miyim?
Aldığımızda masmaviydi biliyorsunuz bu.
Ama o zaman küçüktü, rengi oturmamıştı.
Yani gözleri çok güzeldi. Şimdi bayağı bir açıldı göz renkleri.
Yeşil olacak.
Cin gibi, şuna bak, gözlere bak, gözlere.
Bakayım. Bir bakayım. Isırma beni. Teşekkür ederim.
Isırıyor ama şey, acıyor dediğin zaman bırakıyor. Evet, bırakıyor.
Ne zaman gördün? Tam olarak bunu.
Be, benim üzerimde uyguluyor, ısırıyor.
Bak bak yaptığıma bak.
Sonra acıyor oğlum bırak dediğim zaman bırakıyor.
Bak iyi.
Salondan zincirini bul, kalk.
Ah!
Salondan zincirini bul hadi.
Bunu görüyor musun bunu? Salya.
Evet, olabilir.
Neden? Çünkü ısırmaya çalıştı. Çünkü hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyorum?
Zincirini bul salondan.
<laughs> Düşeceğim. Salondan zincirini. Evet çok güzel.
Evet.
Salonun neresindeki zincirini? Acaba?
O bütün gün oynuyordu. Acaba nerede?
Gofret zinciri nerede?
Arkadaşlar Nurettin bir tane zincir bulmuş. Gofret'e vermiş. Deli gibi oynuyor Gofret. Gofret'in burada bir oyuncağı da var. Bebek oyuncağı. Ama çok ilgisini çekmiyor.
Daha çok koltuk altlarında.
Evet, daha çok koltukların altı nasıl yırtılır? İşte sandalyelerin
Anne gofret çiçeğini yemiş, yerde parçalarını gördüm.
düşen yaprakları yiyor.
Normal bir şey gibi.
Ha, nerede kalmıştım? Sandalye altları nasıl sökülür? İşte çiçeklerin sararan yaprakları nasıl eve parçalanır? Onlarla ilgileniyor.
Nereye koydun bunu?
Görünmüyor. Kesin bir şeyin altında kalmıştır halının falan. Kapıya bak.
Kapı, kapıya bak sağla ne?
<laughs> Ne dememi istiyordun ki?
Dışlandık ya.
Bir orayı çalıyor, bir orayı. Diğer
Oraya da abi baksın. Ben ne yapayım artık?
Nurettin diğer tarafa bak.
Bak.
Hmm.
Bu evde birlikte yaşıyoruz.
Evet.
Ve bu evde sana en iyi davranacak kişi benim. Emin ol. Aa!
Şu an inmek istiyor ve sen onun dilini anlamıyorsun. Seni büyük ihtimalle tırmalayacak.
Ben ne zaman tırmalandım?
Kedilerin dilinden anlaman lazım.
Ha.
Nurettin.
Ha.
Ha. <laughs> Ya şekline
Çok kibar.
Ekmek yiyor.
bakar mısın?
Aha, gülemiyorum.
Dayım ekmek verdi, ekmek yiyor.
Ah.
Arkadaşlar dayısı Çorum'a gitti. Dönerken de Nurettin'e ekmek bıraktı. Çorum ekmeği. Nurettin, gofretin zinciri nerede?
Dur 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 dur. Ya. Gofretin zinciri gofret nereye koyduysa orada.
Baba. Baba. Keskin göbekli. Baba. Bak, bak, ağzını yerim sen çocuk.
Beni niye ısırıyor ya?
Ah.
Isır ısır.
Kediyi yedin anladık, bitirdin.
Ah.
Heh, o da seni yedi.
Aa, aa, aa.
Isırdı.
Afiyet olsun. Oğlum sen onu tehdit eder gibi seversen hayvanı ısırıp kaçması çok normal.
Bakayım.
Ne oldu?
<laughs> Gözükmüyor bile.
En güzel buruna sahip olan oğlum
Aa canım
Niye
maşallah.
acı.
sıkıyor?
<laughs>
Zincir
Evet bu
Maşa-
nerede?
arada bizim de en güzel burunlusu evin o.
maşallah diyelim.
İşte. Sabah buradaydı, oynuyordu gene.
Tek güzel olan şey burnu.
Ne, nesi var çocuğun?
Ağlıyor, kıskanıyor beni. Nerede çocuk bunun zinciri?
Ben yedim mi? Ben ne bileyim, hayvanla en çok vakit geçiren sizsiniz.
Ne?
Bana yaklaşmayı tercih etmiyor da çünkü. Ne olur gel. Bir kere seveyim. Lütfen.
Bak kızım, nasıl oynanır? Gösteriyor abin sana.
Bu şıngır şıngır olacak ki dikkatini çekecek. Başka yok mu?
Şu an çok dışlanmış gibi hissediyorum.
Bozuk parayı fırlamaz.
Ne alakası var?
Ha.
Ben öyle bir şeylerle oynatmaya çalıştığımda beni tırmıklayıp kaçıyor.
İki ayağının üstüne otur sana ne olursun. O, gö- o göbeğini bir görelim hadi. İki ayağının üstüne otur. Arkadaşlar şimdi gofretin göbüşünü göreceğiz. Biraz kaldır, biraz kaldır.
Kaldır ayaklarını, kaldır ayak.
Göbeğini işte. Böyleyken aşırı sevimli.
Kocaman.
Şşş. Ayıcık.
Aferin, aferin.
Küçük ayı.
İşi düşünce bana geliyor ama.
Evet, kediler üstünde denenen şeyleri denesek ya bunda. Aa şey, diğer kedilere aldığımız oyuncaklar aşağıda kömürlükte getirsen ya Nurettin buna.
Ne zaman?
Yarın yıkayalım onları bir.
Tamam. Evet.
Oynasın gofret.
Bence önce bir gofretin aşılarını yaptıralım. Şu gelen yakın aşısını yaptıralım.
Ha. Sen yarın onu götür. E, Lösemi aşısı gelmiş. Lösemi aşısını yaptır.
Attı mı veteriner, yazdı mı?
Gün yazmadı. Biraz erteleyelim dedi.
Biraz önce ne oldu biliyor musun?
Hı?
Lazerle bir o şeyi var, kaçışı. Görmen lazım.
Hı?
Abi lazer tutuyor, o da onun şeyine gidiyor.
Denesene.
Pili yok herhalde.
Denesene bir, nerede lazerin?
Pili bitti.
O da bir yerde olmaz.
Şarjda. Haydi.
Hazır mısınız?
Kapatma kapatma.
Gofret'in lazere tepkisi. Tamam, kameranın dışına çıkarma.
<laughs> Duramadı. Bak bak burada. Şş.
Kameranın dışına çıkarma.
Aşağıda gör aşağıda.
Ya kediyi niye indirdin aşağı?
Hayır. Bak burada burada. Ya odama git.
Gofret. Lazerin peşine gitti. <laughs> Bulacak sanki.
Evet, gofretin saf olduğunu kanıtlamış olduk.
Dur geliyor.
Evet.
Gidip kedini alıp gelir misin lütfen?
Al gel şunu ya, ışık yansımasına gidiyor.
Gofret burada burada.
Nasıl gitti? Şurada bir kayışı görmen lazım.
Süheyla'yı gönderdin ama.
Tutar ya. Getir. Düzlüğe getir.
Sen şimdi Nurettin yap yere. Bak görüyor, hafif göster. Heh, tamam. Gofret'ten iyi avcı olur Nurettin.
Ne yapsak, bahçeye mi diksek ki bunu?
Ah, üstüme değil, üstüme değil. Hayır.
Bir süre sonra algılayamıyorum.
Hareket ettirmen lazım ki dikkatini çeksin. Oğlum doğru, doğru tut şunu.
<laughs> Gofret oğlum. Yoruldun mu lan?
Yakışıyor söyle. Sıkıldı.
Bak seviyorum ilk defa.
Bak bak bak.
Ama oturunca sadece.
Gofret.
Ayakları kayıyor.
Bu kedi saf. <laughs> Bizde bir sorun var.
Sen beni yem olarak mı kullanıyorsun?
Bütün her şeyi gidip halının renginde alıyoruz. Kedi de dahil.
Ha, ne yapıyoruz? Ha evet ama biz seçmedik. Abimin suçu.
Abin seçti.
Evet.
<laughs>
Ne yaptı?
Ay kafasını vurdu.
Kaydı.
Garibim. Gofret, ne yaptı sana?
<laughs> Bakayım.
Tamam, yoruldu artık.
Gel buraya gel, bak burada.
Arkadaşlar, sanırım e, kedilere yapılan şeyleri buna da denememiz lazım. Salatalık deneyini yapsak mı ki?
Ne oluyordu ki?
Ha, evde salatalık yok, pardon. Şey,
Korkuyorlardı.
Anne bak. <laughs>
mideleri bulanıyordu.
Hayır hayır.
Turşu muydu o?
Hayır, salatalıktan arkalarına konduğu zaman korkuyorlar.
Seni yerim, otur şu.
Tarağı böyle sürtüp ses çıkarınca mideleri bulanıyor.
Denesene. Pembe tarağını getirsene. Nurettin, deniyoruz.
Şşş, bu tam modunda şu an denetmez.
Denetir denetir. Çabuk gel Süheyla.
Vurma tosun.
Nurettin ışığı yak. Şu an deney yapacağız gofret üstünde. Bakalım kedin ne kadar akıllı. Işığı yak kızım. Nurettin tut kediyi.
Tutma değil, git yanına göster göster.
Gofret.
O durmaz ki yerinde. Dene.
Yaklaşsın. Bizimki kedi değil, uzaylı.
Kızım kedi ama yavru olduğu için sanırım deneyler üzerinde işe yaramıyor. Arkadaşlar kediler Süheyla'nın dediği gibi midesi bulanıyor, değil mi?
Evet.
Evet, bundan normalde bulanıyor mesela.
Büyük bir kediler, kediler de deniyorlar büyüklerinde yapıyor. Ama gofret yavru olduğu için pek algılamıyor.
Çünkü gofretin dünya umurunda değil. Gofretin tek derdi bu.
Ne kadar mutlu ama baksana.
Ay, kaybedince bekliyor.
Bırak bakalım orada ne yapacak?
Elim titriyor.
Evet. Uzun süre basılı tuttuğun için. Arkadaşlar gofreti büyümeden deney yapamayacağız görünen o ki. Büyüdükçe diğer şeyleri test edebiliriz gofretin üstünde. Ama biraz büyümesi lazım. Nurettin rahat dur. Ayaklarıma tutma şunu. Nurettin bak kedin tırmalarsa sokakta kalırsın kedinle birlikte.
Bence uyar.
Şaka maka Süheyla da alıştı gofrete.
Evet, ben biliyordum böyle olacağını.
Ama dokunabiliyor mu?
Evet. Allah'tan hayır odasına girmiyor.
Evet.
Alerjilerini de tetiklemiyor. Ee, gofretin de öyle tüyü dökülmüyor.
Gün içinde yanında yok.
O yüzden şanslıyız bu konuda.
Aşağı yerim seni.
Kendinize iyi bakın.
Tamam mı?
Ben
Şimdi, şimdi.